Saha içinden, transfer raporundan herkese selamlar dostlar. Galatasaray Ocak transfer dönemine hızlı bir şekilde giriş yapacakmış gibi gözüküyor. Geçtiğimiz hafta oynanan Trabzonspor maçında Roma'nın Arjantinli yıldızı Paulo Dybala'nın temsilcisi görüşmelerde bulunmak için Galatasaray'ın stadyumunda Galatasaray'ın maçını izledi. Paulo Dybala'nın transferi sıcak bir şekilde devam ediyor. Peki Paulo Dybala'nın fiziksel durumu nasıl? Bu sezon nasıl bir performans sergiliyor? Roma onun ayrılmasına neden izin veriyor? Biraz bunlara detaylı bir şekilde bakacağız. Dybala bu sezon Serie A'da çıktığı on üç maçta iki gollük bir performans sergiliyor. Avrupa Ligi'nde de beş maçta forma giyebiliyor ve bir asistlik bir performans sergiliyor. Normalde aslında Dybala skorer bir oyuncudur. Çift haneli asist ve gol katkısı beklersiniz Dybala'dan. Ancak bu sezon onu pek fazla gerçekleştiremiyor. Aslında asiste dönebilecek birçok pozisyonu var. Biraz takım arkadaşları da harcamış ama yine de eski Paulo Dybala'nın yanından bile geçemeyecek bir skor katkısı vermiş bu sezon. Bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi bence Roma'nın şu an kötü bir dönem geçiriyor olması. Şu an Roma ligde on ikinci sırada ve bu sezon üçüncü teknik direktör değişikliğine gittiler. De Rossi ile başladılar. Ardından Ivan Juric ile devam ettiler ve geçtiğimiz aylarda da Claudio Ranieri'yi Roma'nın başına geçirdiler. Yani Roma pek de iyi günler geçirmiyor. Başlıca sebeplerinden bir tanesi bu. Bir diğeri ve Galatasaray'ı daha çok ilgilendiren ise oyuncunun fiziksel kalitesinde gerçekten çok büyük bir düşüş yaşanması. Yani o eski Dybala değil, hem çevikliğinden hem atikliğinden biraz kaybetmiş gibi gözüküyor. O yüzden de biraz Dybala, eski Dybala skorlarına henüz ulaşamamış. Oyuncu zaten bu son iki sezonda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundan itibaren son iki sezonda dokuz farklı sakatlık geçirmiş. Bu sakatlıklardan dolayı on sekiz maçı kaçırmış ve yüz yirmi iki gün boyunca da formasından uzak kalmış. O geçirdiği sakatlıklar uzun sakatlıklar değil. Genelde kısa ve çabuk dönebilecek sakatlıklara girmiş ama işte sık sakatlanmış olması kafalarda soru işareti yaratıyor. Çünkü zaten halihazırda Galatasaray'ın santrafor Icardi sezonu kapattı. E, Osimhen atletik bir oyuncu, atletizme dayalı bir oyun tarzı olduğu için kas sakatlığı yaşaması muhtemel. E, Batshuayi'nin de form durumunu ve mental yapısını biliyoruz. E, Mertens de otuz sekiz yaşına geldi. E, bunların arkasına Dybala gibi sık sakatlık yaşayabilen bir oyuncuyu almak, böyle bir maaş yükümlülüğünün altına girmek mantıklı olur mu? Artık ona teknik heyet karar verecek. Diyelim ve ilk görselimizle başlayalım. Bu Roma'yı izlediğim ilk maçtı ve bu maçta Dybala'yı böyle görünce gerçekten Galatasaray kadrosuna katılırsa birazcık tedirgin oldum. Hemen görselle başlayalım. Burada Cagliari bir atak yapıyor. Hızlı hücuma çıkmışlar. Romalı oyuncular tempolu bir şekilde geriye dönüyorlar. Cagliari oyuncuları da kontraya kalkmaya çalışıyor. Cagliari takımı topa böyle bir basıyor. Bakın Dybala daha yeni kadraja girebilmiş durumda. Kadraja giriyor. Ancak bu görsel biraz tanıdık gelmiş olabilir. Aynısı Bodrumspor maçında Hakim Ziyech de bize yaşatmıştı. Kaan Ayhan sakat sakat geriye dönmeye çalışırken Hakim Ziyech sahanın en güzel yerinden bu pozisyonu izlemişti. Aynı şekilde Cagliari maçında da Dybala aynısını yapıyor. Bakın burada oyuncu topu alıyor. Ceza sahasına doğru yükleniyor. Aradan yedi saniye geçiyor. Ceza sahası içerisinden şutu çekiyor. Dybala neredeyse yerinden dahi kımıldamıyor. Bu şut önce direkten dönüyor. Direkten döndükten sonra bu sol taraftaki boş oyuncu olan doksan bir numaralı oyuncunun önüne sekiyor. Ama oyuncu çok kötü bir vuruş yapıyor ve gol olmuyor. Ama yani burada Dybala'nın hiçbir şekilde savunma aksiyonunun içerisine girmemesi, ya en azından yay civarına gel. Top oldu ki oraya sekti. En azından bir defans kademesi sağlayabilirsin. Ancak Dybala'nın aklında bu sezon hiç o yok. Öyle olunca daha ilk maçından biraz hayal kırıklığıyla başladım. Ve bu arada hani yorulduğundan dolayı falan geri gelmiyor değil. Bu maça dakika altmış dokuzda oyuna giriyor. Oyuna gireli neredeyse daha on dakika olmuş. Savunma aksiyonu içerisinde yer almaktan imtina ediyor. Öyle olduğu için biraz hayal kırıklığıyla başladım izlemeye. E çünkü zaten Dybala otuz bir yaşına gelmiş bir oyuncu. E Galatasaray Dybala'yı kadrosuna katarsa ya yine tekerrür etmiş olacağız. Yine aynı şeyleri yaşamış olacağız. Ziyech'te, Zaha'da yaşadığımız şeylerin aynısını yaşayacağız. Oyuncunun ismine, oyuncunun kariyerine yatırım yapacağız. Ve ondan sonra oyuncu bize geldikten sonra fiziksel düşüşü de başladığı için hayal kırıklığı içerisine gireceğiz. O yüzden ben Dybala'nın şu anki oyun tarzının Galatasaray'la çok uyuştuğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Galatasaray yaratmakta zorlanan bir takım değil. Galatasaray zaten yaratabiliyor. Galatasaray zaten pozisyona girebiliyor. Galatasaray'ın sıkıntısı son dakikalarda bazen düşüşler oluyor. Savunmada daha çok zorlanıyor. Ama Galatasaray'ın şu an asıl sıkıntısı üretmekte zorlanan bir takım değil ki. E zaten elimizde Hakim Ziyech gibi buna benzer bir profil var. Ve biz bu profilden çıkmak için can atıyoruz. Bu profilden çıkmak için uğraşıyoruz. Üstüne bir de Paulo Dybala gibi bir oyuncuyu da kadromuza katmak bile bile lades olmakmış gibi geliyor. Ya bu söylemlerimden sonra bana kızacak olanlar da olabilir tabii ki. İşte sen kimsin ki Dybala'yı eleştiriyorsun? Dybala bu lige gelse on gol yirmi asist yapar, ligi sallar, uçar kaçar diyecek olanı da anlıyorum tabii ki. Ama maalesef futbolda isim oynamıyor. Futbolda fizik kalite oynuyor ve birazdan görsellerle de göstereceğim. Dybala'nın fizik kalitesi yavaş yavaş eriyor ve hatta şöyle söyleyeyim, izlediğim neredeyse on maçında bir kere bile yüzde yüzlüyle pres yaptığını görmedim ben Dybala'nın. Böyle Mertens'in her maç on tane yaptığı şeyi bir kere bile yaptığını görmedim ben Dybala'nın. Ya tabii bunda Roma'nın oyun planının da farklı olmasından dolayı bu kadar şiddetli pres yapmıyor. Genelde Roma orta blokta pres yapmayı hedefleyen bir oyun mentalitesi izliyor. Ama yine de Paulo Dybala'nın Galatasaray oyununa uyacağını açıkçası ben düşünmüyorum. E zaten bir de Galatasaray eğer bu sezon UEFA Kupası'nı hedefliyorsa, arzuladığı şey çeyrek asır sonrasında tekrardan bir Avrupa Kupası'na ulaşmaksa Paulo Dybala'nın transferi bununla pek uyuşmuyor. E zaten Avrupa Ligi listesine üç tane oyuncu kaydettirebileceğiz. E zaten Şallai'yi kaydedemediğimiz için o üç oyuncudan bir tanesi Şallai olacak. Olası Nelson ayrılığında da bir tane stoper kayıt ettirilecek. E son kalan hakkına da Paulo Dybala'yı Avrupa listesine yazdırırsan e bence bu sefer söylemlerle UEFA Avrupa Ligi'ni almak istiyoruz söylemiyle icraat pek uyuşacak gibi gözükmüyor açıkçası. Diyelim ve biraz da oyuncunun olumlu özelliklerinden bahsedelim. Tabii ki bu Dybala olduğu için inanılmaz teknik kalitesi olan, top ayağına çok güzel bir şekilde yakışan bir oyuncu. Asla bunu inkar etmiyorum. Bakın mesela burada sol taraftan bir top geliyor. Paulo Dybala vücudunu çok iyi bir şekilde koyuyor. Topu önüne düşürmesini biliyor. Ardından ceza sahasının içerisine giriyor. Çok şık bir şekilde topu soluna çekiyor. Yine klasını konuşturuyor. İçeriye doğru çok güzel bir orta yapıyor. Burada Oyuncunun tam kafasına geliyor. Aslında tam mesela gol olabilecek bir pozisyon. Skor katkısı az kalmış demiştik. Bu pozisyon mesela onlardan bir tanesi. Al da at denilecek bir pozisyon. Çok net bir pozisyon. Ancak arkadaşı topu direğe vuruyordu yanlış hatırlamıyorsam burada. Buradan gol çıkmıyor. Mesela yine burada topu sağdan içeri güzel bir şekilde giriyordu. Ters ayağıyla, sağ ayağıyla yine Pellegrini'ye doğru güzel bir orta yapıyor. Pellegrini'nin kafasını da kaleci iyi bir şekilde çıkartıyordu. Bu da yine iyi bir ataktı Dybala için. Burada da yine topu merkezden alıyor. Merkezden güzel bir şekilde driblingine devam ediyor. Yay civarına geliyor ve çok doğru bir yere vuruyor bence. Kalecinin tam sol altına uzanmakta çok güçlük çekeceği bir yere doğru vuruyor. Ama kaleciden güzel bir refleks geliyor. Burada topu güzel bir şekilde çıkartıyor kaleci ama Paulo Dybala'nın merkezden yaptığı dribling ve topu çok güzel yere vurması hala o teknik kalitesinin devam ettiğini gösteriyor. Ama teknik her ne kadar var olmaya devam etse de oyuncunun fiziksel kalitesinin düştüğü de çok bariz. Bakın mesela burada topu alıyor. Hemen üzerine iki oyuncu gelince topa basmaya çalışıyor ama topa basamıyor. Rakip hemen araya giriyor ve top kayboluyor burada. Burada da yine sağ taraftan topu alıyor. İçeriye doğru giriyor. Şut opsiyonu yaratmaya çalışıyor kendisi de ancak şut opsiyonu bulamayınca biraz ezbere bir pas veriyor ve o pas taca doğru gidiyor. Burada sonradan bir görsel daha aldım. Sol tarafta top direkt olarak taca çıkıyor. Yani aslında iyi bir şekilde girdiği pozisyona kötü bir şekilde bitiriyor. Bu hata gelirken yine sağ taraftan dribling'e başlıyor. Ardından Zeki Çelik'e doğru bir pas veriyor ama pas gerçekten çok kötü bir pas. Yine direkt olarak rakibe giden bir top oluyor bu. Yine Dybala genellikle zaten kendisini sağ tarafa atan bir oyuncu. Yine sağ tarafta topla buluşuyor. İçeri girmek istiyor ama bu sefer de yine kendisini ayarlayamıyor. O çevikliğini, çabukluğunu kaybettiğini söylemiştim ya. İşte burada da dengesini sağlayamıyor ve top ayağına dolanıyor ve burada out oluyor. Korner gibi gözüküyor olabilir ama işte yardımcı hakemi de bilerek kare içerisine aldım. Burada top direkt olarak out'a gidiyor. Yine Dybala'nın yaptığı bir başka top kaybı daha. Yine Dybala topu yine sağ taraftan alıyor. Hemen ikili bir sıkıştırma geliyor. Dybala yine maalesef fiziksel gücünü kullanamıyor ve yine burada da top kaybı yaşatıyor. Yani dediğim gibi oyuncunun fiziksel kalitesi biraz düştüğü için tekniksel açıdan da bir yavaş yavaş Dybala'nın eski iyi olduğu şeyleri birazcık yapamamaya başlıyor. E bunları göstermişken bir de gollerini de gösterelim. İki gol attı demiştim ligde. Onlardan bir tanesi ligde Udinese'ye karşı attığı penaltı golü. Diğeri ise burada Torino'lu oyuncu geriye doğru vermek isterken Paulo Dybala hızlı bir şekilde araya giriyor ve boş pozisyonda kaleye doğru vuruyor. Aslında burada Bremer topu çıkartabilir ama çıkartamıyor ve gol oluyor. Ve ardından da şöyle bir görsel geliyor ekrana. Serie A'da en çok gol atan Arjantinli oyuncular listesinde Dybala attığı golle üçüncü sıraya yükseliyor. Buradaki beşinci sıradaki isim de Mauro Icardi. Bunu da göstermek için aldım bu görseli. Yani genel olarak şöyle bir toparlayacak olursak ben açıkçası Paulo Dybala'nın Galatasaray transferine birazcık olumsuzum. Çünkü yine dediğim gibi hedefte Avrupa Ligi'ni kazanmak varsa daha dinamik, Galatasaray'ın geleceğini de kullanabileceği, fiziksel potansiyeli de olabilen bir oyuncu ekmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Yani Paulo Dybala'ya iki buçuk yıldan on milyon euroluk bir maaş vermek ve üzerine de imza parası vermek, yaklaşık otuz milyon euroluk bir bütçeyi otuz bir yaşındaki Paulo Dybala'ya vermektense aynı Roland Sallai'de olduğu gibi, Torreira'da olduğu gibi, Gabriel Sara'da olduğu gibi dört beş yıl boyunca oyuncudan faydalanabileceğin, oyuncunun Her sene biraz daha yukarıya çekebileceği bir oyuncuya gitmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Ya bu on numara mevkisi olduğu için buraya çok genç oyuncu transferine de sıcak değilim açıkçası. Çünkü on numara mevkisi biraz zeka isteyen, biraz oyun olgunluğu isteyen bir mevki. Hatlar arasında sürekli kendini göstermesi gereken bir mevki, sürekli dinamik, canlı kalması gereken, oyun zekasının yüksek olması gereken bir mevki olduğu için bu mevkiye yirmi altı yirmi dokuz yaş aralığında iyi bir bonservis verip beş altı yıl boyunca faydalanabilecek bir oyuncu profiline gitmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum açıkçası ve sizlerin görüşünü de merak ediyorum. Sizce Galatasaray Paulo Dybala transferini gerçekleştirmeli mi yoksa daha farklı transfer profillerine mi yönelmeli? Bunu aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyelim. Geldiğiniz, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Paulo Dybala'ya karşı birazcık olumsuz olabilirim ama sizlerin de görüşünü merak ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, yorumları sağ kaydırarak hype butonuna tıklamayı unutmayın. Hatırlatmasını yapalım. Beğenmediğiniz yerler de varsa aşağıda yorumlarda bunları da belirtmeyi lütfen unutmayın diyelim. Saha içinden herkese mutlu günler diliyorum.